Ayaklarını dört. Gel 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 gel. Gel gel.
Annesi bebeğin mama istiyor galiba. Mama mama diyor. Bir de ağlıyor. Ağla bakalım bebek.
Evet. Hayır dökülür. Şöyle dökülür.
Bebek hem de kakaolu süt içiyor. Sen çok mu seviyorsun kakaolu sütü?
Evet.
Bebeğinizin adı ne?
Umut.
Aa, Umut bebek. Umut bebek kakaolu sütü çok sevdi.
Evet.
Baksana hemen güldü. Çok hoşuna gitti.
Evet.
Demin ınga ınga ağlıyordu.
Evet. Evet.
Umut bebek. Umut bebek karnını doyuruyor. Annesi bebeğine iyi bakıyor musun?
Hı hı.
Hep süt mü içiyor bebeğin?
Hı hı.
Umut bebek lıkır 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 içti hepsini. Karnı doyacak şimdi.
Karnın doydun mu? Doydun.
Doydun mu Umut bebek?
Karnın doydu mu?
Daha doymamış.
Doymuş.
Bu bebeğin emziği de vardı.
Nerede? Bana vermişti.
Annesi nerede Umut bebeğin emziği? Kayboldu mu yoksa? Eyvah şimdi ağlayacak. Umut bebek sakın ağlama, sen mamanı iç.
Neredeydi?
Luk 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 luk.
Burada bir tane daha biberon var.
<laughs> Ay dişleri bile simsiyah oldu bu bebeğin. Ne koydun annesi bunun içine?
Bak.
Bebeğin dişleri simsiyah oldu.
Toz.
Toz mu koydun?
Evet.
Bebek tozlu süt mü içiyorsun yoksa sen?
Toz. Evet.
Aç bakalım dişlerini bebek. Aa, şuna bak, simsiyah oldu dişler.
<laughs>
Seni galiba doktora götüreceğiz, dişçiye.
Dişti.
Annen dişlerini simsiyah yaptı.
Ne?
Annesi ne oldu bu bebeğin dişlerine?
Ben ona tuzlu iyot döktüm. Onun için siyah oldu.
Dişleri mi çürüdü yani?
Hı hı.
Eyvah Umut bebek.
Karnın doydu mu bebek? Doymamış daha.
Bu bebek ne çok süt içiyor ya.
Doydu mu? Doydun. Doydum de. Doyuyor. <laughs> Tamam ver. Hadi ver.
Doymamış, doymamış. Baksana sütü içti, keyfi yerine geldi. Kıkır kıkır gülüyor. Dökmese bari.
Yap. Tamam.
Doymuş. Hadi bebek yat şimdi uyu.
Şimdi ben bunu götüreyim.
Piş yapacak şimdi. Eyvah, dudaklara bak. Dudakları da simsiyah oldu. Umut bebek. Araban da yanında, kırmızı araba.
Bak. Bak. Bak.
Annesi ver bebeğini birlikte uyusun.
Hadi uyu.
Umut bebek hadi uyu.
Ay ya.
Aha gene uyandı.
Ya.
Mama mı istiyorsun yine bebek? Gene mi karnın acıktı?
Evet. Evet.
Annesi getiremem mamayı.
Hadi. İçine toz koydum.
Ben acıkmadım.
Toz koydum, toz.
Kakao tozu mu koydun?
Evet. Hmm.
Kakaolu süt içiyorsun be- sen bebek.
Evet.
Anam dişleri gene siyah oldu.
Çünkü toz koyduğum için. O toz sihirli.
Sihirli.
Hı hı.
Dişleri siyah mı yapıyor?
Evet. Dişleri siyah yapıyor.
Umut bebek. Doymadı mı daha karnı?
Hayır.
Bunun adı neydi? Kara bebek.
Umut kara bebek mi?
Evet. Hayır, Umut değil. Kara bebek.
Kara bebek mi oldu şimdi adın?
Evet.
Kara bebek.
Hem de Umut bebekli kuma. Kumaş bebek.
Kumaş bebek.
Evet. Gaga. O bebek. Bak şöyle.
Evet, biberonu öyle tutman gerekiyor.
Neden?
Düşmesin diye. Düşerse her yere dökülür sütler.
Şöyle.
Evet. Umut bebek düzgün iç hadi.
Hadi bebek.
Daha uyuyacaksın.
Acı, acı bebek.
Uyuyup büyümen gerek bebek.
Evet, büyümesi gerek.
Hadi uyu bakalım artık.
Sonra büyüyünce okula gidecek.
Bye. Bye.
Ama yedi dokuz.
Oraya mı döküldü? Annen yıkar artık. Hadi Umut bebek yat bakalım. Kapat da gözlerini. Annesi ağzını da silelim bu bebeğin.
Tamam. Ağzını sileyim.
Sarpat neredeydi? Burada.
Getir oradan Serpa.
Tamam.
Ah, hasta da olmuş galiba bu bebek. Hemen doktor çağırmamız gerek.
Tamam ama
Bir dahakine de doktor çağıralım Umut bebek sana.
tamam. Ay kalkıyorum.
Korkuyor musun?
Evet.
Annesi bu bebek korkuyormuş doktordan.
O zaman hmm.
Hasta olmaman gerek o zaman Umut bebek.
Aklıma fikir geldi. Ben doktor olacağım.
Tamam. Hadi Umut bebek uyu bakalım.
Ağzını sileyim.
Hmm. Hadi kapat şimdi bakalım gözlerini. Mışıl mışıl uyu. Aa bebek kapat çabuk bakayım gözünü. Çabuk kapat.
Yine mama istiyor. Yine mama istiyor.